Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Ee, hadi o zaman hızlıca başlayalım. Hiç lafı uzatmaya gerek yok zaten. Neden uzatayım ki? Bugün bir tane daha video gelecek. Onu da söyleyeyim. Evet. Burası kolay. Aşırı hızlı. Bugün ki atacağım video sü- sürpriz olsun. Sürpriz olacak. Onu söyleyeyim ilk başta. Her neyse devam edelim. İlk attığım Minecraft videosu tutmuş. Her neyse devam ediyoruz. Her neyse devam edelim arkadaşlar. Bir iş çıktı maalesef. Hemen geldim. Evet, çok iyi oldu. Şimdi üst katı şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Aynen, bu bölüm ev çok hızlı biter zaten. Zaten ben o kadar büyük bir şey yapmayacağımı sö- söylemiştim. Geçen bölüm. Minik bir şey. Evet, yeter zaten bize. Aa, odun kalmadı. Odunumuz yok. Birazcık odun toplamaya gidelim. E, odun toplayalım. Bol bol odun toplayalım. E, şurada bir orman vardı. Aynen. O ormana gidip şimdi birazcık odun toplayacağım. Şunları da şöyle kırayım. Vallahi hiç baltayı bu, bu yerler için kullanmayı düşünmüyorum. Heh. Beleş odun çıktı karşımıza. Ne kadar güzel. Daha fazla ağaç. Hadi bakalım. Toplayalım. Hızlı bir şekilde. Şimdi toplayacağım. Odun sayısına bakacağım. Ondan sonra eve gideceğim. Bakalım kaç tane oluyor. Bence bir stekten fazla olmuş. Tamam, yeter yeter. Fazlasıyla toplamışız hatta. Bir ağaç yeterdi bence. Tamam. Şöyle. Hop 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 hop. Çok güzel. İkili bloklar.
Kapkaranlık oldu. Bizim kömürümüz var mıydı? Ben vardı diye hatırlıyorum. Yokmuş. Gece de oluyor. Yani ev tamam ama sadece kömürümüz yok. Evi aydınlatmamız gerek. Biz bir uyuyalım o zaman, sabah olsun. Birazdan uyuyalım. O zamana kadar ben de şu koyunu keseyim. Uyuyalım hadi. Şimdi. Tamam hadi uyandık. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Her neyse devam ediyoruz. Çok iyi bir şekilde. Bu burada da beleş bir odun daha var. Bunu da alalım. Tamam şimdi bizim kömüre ihtiyacımız var. O yüzden ee, birazcık aşağı inersem bulabilirim gibi hissediyorum. Buradan geri çıkarken toprak kullanacağım. O yüzden o kadar derine inmeyeceğim. Ama çıkmaz ki şimdi kömür. Buralarda kömür çıkar mı ki? Pek emin değilim. Hadi devam ediyoruz. Şimdi ee, nereden şey yapalım? Ee, şimdi gidiyoruz kömür bulmaya doğru. Hadi devam ediyoruz. Nereden kömür bulacağım hakkında tek bir fikrim bile yok. Çünkü yere dümdüz bir şekilde kazarak kömür bulamam. Bundan eminim. Na, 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 nasıl yapabiliriz ki? Bir aydınlatma şeyimiz bile yok. Yaksak mı? <laughs> Şaka yapıyorum. Ne yapsak ya? Odun kömürü. Ha, odun kömürü. Odun kömürü nasıl yapılıyordu? Onu unuttum. Odun fırın. Bir dakika dur. Nasıl yapılıyordu? O bir crafting'i koyayım. Bizim fırınımız yok bu arada. Ben bir fırın yapmam gerek. Aa, dur bir dakika. Odun kömürü nasıl yapılıyordu? Evet, bu şekilde yapılıyordu. Son anda hatırladım.
Odun kömürüyle güzel bir meşale yapacağız. Yes ya. Tamam, bunlar pişsin o zaman. Hiç umurumda bile değil. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi odun kömürün bir tane var. Çubuk. Evet, şimdi dört tane meşale. Çok iyi. Yes. Bu sorunu atlattığımız için kendime bir aferin veriyorum. İki tane odun kömürü daha birikmiş. Tamam, güzel. Ben birazcık daha meşale yapayım o zaman. Bunu koyuyorduk, bunu koyuyorduk. Hop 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 hop. Şimdi madene gideceğiz. Madene gidip ne yapsak? Şimdi madene gidip maden toplayacağız, evet. Birazcık taş kazmaya ihtiyacım var çünkü tahta kazmayla hiç inemem. Taş kazmam bir tane var, bir tane de yedek iç, yedek yapalım. Tam olsun. Okey. Ama nereden işte kazabiliriz bir mağara falan falan var mı? Buralarda. Çünkü açık bir mağara bulursak daha rahat madene inebiliriz. Burada kırsal varmış. Çöl zannettim. Dümdüz kazmayacağım. İkilde gidebiliriz. Evet. Gidelim gidelim gidelim. Hop hop. Çakıl çıktı karşımıza. Tamam. Böyle merdiven şeklinde inersen bence bazı sıkıntılar bizi... <gasps> Ben açlığımı vallahi hiç umursamıyorum. Acıkıyoruz. Açlıktan öleceğiz öleceğiz. Ee... Hadi. Hızlıca inelim o zaman. Hızlıca inelim. Bence madende bayağı bir şey bulacağımızı düşünüyorum. Hadi bakalım. Tamam, hadi bakalım, hızlı bir şekilde iniyoruz. İnşallah karşımıza bir mağara çıkar. Ben şu an nehirlere doğru kazdığımı bence aynen. O zaman yönümüzü bir değiştirelim. Çünkü önümde deniz vardı. Hatırladım son anda. Şu Minecraft'ta en nefret ettiğim şey maden bölümü, biliyor musun? Aslında hiç ev yapmasaydım, direkt YouTuber'lar gibi köy bulup oradan demir elde edip ondan sonra e, demir zırh yapıp başka bir şeyler yapsaydım derken ağzımı açtığım iyi oldu. Bakır geldi. Bakır. İdare eder yani en azından. Bu bölümü ben full madende geçireceğim. Başka bir şey yapmayacağım. Full madende.
Bir meşale daha koyalım şöyle. Şu Minecraft'ta ara sıra çıkan korkunç seslerden de nefret ediyorum. Madende ödüm bokuma karışıyor. Evet be, mağara ama çok derinine benziyor. Şöyle bir şey koyalım. Burada bir mağara var. Nasıl inebiliriz? Dur bir dakika, aklıma bir iş, pardon bir şey geldi. Şimdi şuradan bir kazalım. Aklımda bir şeyler var. Ama ilk önce bir açlığımızı doyuralım. Çünkü çok açız. Vallahi hiç yemek almadan da madene indik. Şimdi benim elimde yatak var bir tane. Dur bir dakika. Şuraya bir tane daha koy. Hop, çok iyi. Önüme bir tane daha koyayım şöyle. İnelim buradan. Oba, çok iyi. Hiç canımız gitmedi. Gel. Aa, dur bir dakika, ben kılıç yapmayı unuttum. Olsun, ben de bunları baltayla döverim. Tamam, öldü. O zaman bunlar bizim üstümüze gelmeden bir kılıç yapalım. Önüme bir şey çekeceğim şöyle. Bir dakika. Üstümüze gelmesinler. Bir çekeyim üstüme şunu. Tamam. Çünkü bir tane şeye ihtiyacım var. Kılıcı. Hmm, crafting. Crafting'i şimdi yapacağım mecbur. Hadi hızlı. Şimdi şunu koyalım. Üstüne bundan iki tane koyalım. Tamam, çok iyi. Şimdi baltayla bunu kırabilirim. Çıktım dışarı. Ay, az kalsın aşağı gidiyorduk. Kömüre ihtiyacım var. Kömüre... Ananı... Sen kimsin? Sen, sen, sen. Demirler. Burada niye anca örümcek var? Herhalde örümcek mağarasına düştük. Ya da spawner olabilir. Ya ikisinden biri. Yakınlarda bir spawn... Of. Burada mecburen kömür... <gasps> Kömür ya. Abi ağzımı açıyorum. Bak oluyor. Şu ağızlı bir insandır. Size hiç bunu söylemiş miydim? Tamam. Hızlıca crafting'i... Crafting'e bile gerek yok ya. Direkt elimle de yapabiliyorum meşaleyi. Of meşale. Ne, ne kadar güzel ya. Medeniyet medeniyet. Etim de yok.
Dur. Bu etleri ben ısıtırım. Ben bu etleri ısıtmanın bir yolunu bulurum. Daha crafting'i de yine alacağız. Anca crafting'li. Bir tane de yedek fırınım olsun, bir yerlere giderken bunu kullanabilirim. Hadi e, o zaman odun kullanacağım mecburen bunu ısıtmak için. Bunlar ısına dursun. Ben de şurada iki üç maden kazayım eğer maden varsa. Evet, orada bir tane daha demirimiz var. Bu demirimizi alalım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yorum bırakın. İzliyorsunuz ama yorum bırakmıyorsunuz. Bak sevmiyorum işte. Yorum istiyorum videonun altında. Lütfen. Yorum okumayı seviyorum ben. Ben yorum okumayı çok seviyorum çünkü. Yani insanlar bana bir şeyler öğreniyor. Ben de onları yapıyorum. Mesela yorumlara birisi Makimore çek yazmış. Makimore'yi çekebilirim. Eğer şansım olursa çekeceğim. Sö- Bu ona bir sözüm olsun. Hadi bakalım. Kömürümüzü de kazalım. Çünkü kömüre çok ihtiyaç var şu an. Eğer kanalıma abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Ee, yemeklerimiz pişmiş. Güzel. Dı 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 dı. Hadi bakalım. Bunları da kazalım. Bunları da kazalım. Evet. Şimdi elimize bir tane meşale almak gerek. Ve ben şunları doğru bir şekilde dizeyim bari. Doğru bir şekilde. Okey. Şimdi elimize de me- meşalelerimizi de alalım. Tamamdır. Envanteri ko- koruyor. O yüzden dikkatli olmam gerek. Evet. Ben de bundan bahsediyordum. Hı. Evet. Devam edelim. Hiç maden yok ya. Zaten bu katmanlarda maden beklemiyorum. Çünkü yirmi ikinci katmandayım. Evet, demir. Çok iyi. Gel gel. Gel sen, ben senin kafana vurayım bir tane. Bir tane. Birisi de korku oyunu çek yazmış. Korku oyunu çekeceğim. Aslında korku oyunuyla alakalı bir konu anlatımı daha da güzel olur. Yemek yemem lazım çünkü canım az. Birisi sana bir birisi bana şu an bir tane vurdu mu? Bir vuruşluk canım var. Hadi bakalım. Bence çok güzel oluyor bunlar.
Evet, hadi bakalım. Burada bakır var. Bakırı istemiyorum. Çünkü bakır bana göre bir gereği yok yani. Dürbün yapmaya yarıyor. D- dürbün yapmaya yarıyor. Bir de başka şeyler de yapmaya yarıyordu da onları şu anlık unuttum. Şu an bilmiyorum. Şimdi bir yerden çıkmam gerek. Hop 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 hop. Aha, son demirim olsun bu bari. Bayağı bir demir daha var. Şimdi eve gideceğim arkadaşlar. Şimdi eve gideceğim. Eve gitmem gerek. Yol nereden de? Ha, buradan. Çünkü yani rahat olalım. Çünkü bir sürü bloğumuz var. Ben bunlarla tırmana tırmana giderim. Tamam. Şimdi buraya çıkalım. Hop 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 hop. Gelip hop buraya atlayalım. Şöyle gel. Birazcık hızlı olalım şöyle. Demiri kaçırmışım lan buradaki. Demiri de, demirimizi de alalım. O zaman yavaş yavaş gidelim evimize derken çok kötü bir yere düştüm. Oraya da ine, ine, inebiliriz. Gelecek maden maceralarında inerim. Nereden gelmiştim? Buradan. Evet. Şuraya çıkayım. Baba. Üstümdekilerini kırayım. Kır. Ay, az kalsın gidiyorduk. Gidiyorum. Eve doğru.
Gel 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 gel. Kafana vurayım senin bir tane. Kafana vurayım. Kafana vurayım şimdi. Ben kapı yapmadım eve. Evde birisi var mı? <gasps> Tamam, yok. Hızlı olmalıyım. Hop. Tamam. Şimdi bunlar bunlar pişer. Bir tane daha fırınım var. Kapı koydum fırının yerine ya. Allah'ım ya Rabbim. Edit videomu da izlemişsinizdir umarım. Ee, şimdi bunları da buraya koyalım. Bari bunlar da odun nasıl yani şey olsun. Yatağımızı da alalım. Şuraya koyalım kenara kö- köşeye uyuyalım. Her neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Benim videolarımı beğenip like atıp abone olursanız çok memnun olurum. Videolar biliyorsunuz çok şey yapamıyorum. Yani bu konuda sizden özür dilerim videoların içerisinde çok şey yapamadığım için. Her neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Bye bye. İyi kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.